Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tüm dünyaca tanınmış, eserleriyle hala adından söz ettiren, milyonlarca talebesi bulunan bir İslam alimi. Böylesine dünyaya nam salmış bir İslam aliminin vefatından sonra ortaya çıkan mal varlığını duyunca eminim ki şaşıracaksınız. Gerçekten ben böylesini pek fazla duymadım ve görmedim. O yüzden çok duygulandım ve şaşırdım. Gelin tek tek mal varlığında neler varmış okuyalım. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 23 Mart 1960'da Urfa'da vefat ediyor. Vefat haberini alan emniyet ve savcılık hemen harekete geçiyor. Ki zaten Urfa'ya giderken bile oldukça ciddi sıkıntılar veriyorlar Üstad Hazretlerine. Vefat edince de hemen kaldığı yere intikal ediyorlar. Tereke hakimi geliyor. Üstadın saatini, cübbesini, sarığını bir de cebindeki birkaç kuruşu tespit ediyor. Tabi herkes için olduğu gibi hakimlik bir tutanak tutuyor ve o tutanak da şöyle, hatta görselini ekrana da koyabiliriz, ekranı koyalım. Onun metnini okuyorum ben. 21.3.1960 günü vilayetimize gelerek İpek Palas Oteli'nin 20 nolu odasına inen Said Nursi'nin 23.3.1960 günü saat 10'da kendi eceliyle vefat ettiği Urfa Emniyet Müdürlüğü'nün 23.3.1960 tarih ve bir sayılı yazısıyla bildirilmiştir. Müteveffa Said Nursi'ye ait eşyalar 7 emin olarak Zübeyir Gündüzalp, Bayram Yüksel ve Hüsnü Bayram'a teslim edildiğinde kendileri bugün hakimliğimize müracaatla müteveffanın yegane varisi Abdülmecid olduğunu bildirerek eşyanın oraya gönderilmesini talep ettiler. Tereke hakimliğinin Said Nursi'nin odasında tespit ettiği eşyaların listesi. Bakın bu listeyi okumadan önce bahsettiğimiz zatı iyi bir tanımak lazım. Tekrar bir hafızalarımızı tazelendirelim. Dünyaca tanınmış ve hala eserlerini okuyan insanların hayatlarının değiştiği bir İslam aliminden, İslam kahramanından bahsediyoruz. Milyonlarca talebesi olan, milyonlarca seveni olan, İslam düşmanları tarafından bile takdirle bahsedilen bir İslam aliminden bahsediyoruz. Bediüzzaman Said Nursi. İşte böylesine dünyaca kahramanlığıyla nam salmış Bediüzzaman Hazretleri vefat ettikten sonra tereke hakimliği mal varlığını açıklıyor. Bakın Said Nursi Hazretleri'nin mal varlığı neymiş, tek tek okuyorum. Bir çift lastik, bir sepet içinde 4 adet sefer tası, bir adet çinko tencere küçük, bir tane küçük çaydanlık, bir ayaklı bardak, iki tane ayaksız bardak, bir adet eski çarşaf, bir eski gömleği, bir tane eski iç gömlek, sarık üzerine sarılacak bez, 3 tane mendil, bir havlu, bir de pamuklu hırka, bir eski gömlek, bir eski çarşaf ve mendil, bir eski bohça, bir adet havlu, bir adet kırık gözlük, bir adet dua kitabı, eski yazı takvim, 2 adet kalem. Ve tereke hakimliği bu listenin sonunu şöyle bitiriyor. Başkaca tespit edilecek eşyası kalmadı. Burayı okurken çok duygulandım. Gerçekten aşırı duygulandım. Yani hayatını İslam'a adayan bir adam. Bakın bizlerin imanı için çekmediği cefa, görmediği acı, elem kalmayan bir adamdan bahsediyoruz. 19 kere zehirlendi. Hatta bir fili kolaylıkla devirecek bir zehiri Üstad Hazretlerine verdi.
Hani öldürmeyen Allah öldürmez diye bir tabir var ya, gerçekten öyle. Koruyan Allah koruyor. Ölümüne kadar sürgünden sürgüne gönderildi. Urfa'ya giderken bile çok büyük baskı yaptılar. Urfa'ya gittiğinde 80 yaşındaki mübarek zatı sırf işkence etmek için, azap vermek için Urfa'dan tekrar geri dönmesini emrettiler. Baskılar yaptılar. Ne için? İslam'ı anlattığı için. Bak bu kadar basit. Gerçekten bunun için mi diyenler olabilir. Evet, araştırın, gerçekten İslam anlattığı için. Gerçekten biz Müslümanlar imanlarını kurtarması için yazmış olduğu Risale-i Nur'dan dolayı bu kadar acı çektirdiler. Isparta'ya kaldığı eve gittiğimde, ki Barla'ya gidenler bilir, Üstadın bir elbisesini gördüm, orada sergiliyorlar. Üstünde onlarca yama var. Yamalı bir şekilde o elbiseyi giyiyor. Gözünde dünya sevgisi yok, cennet sevdası bile yok. Osmanlı dönemlerinin son zamanlarında yalılar teklif ediyorlar, kabul etmiyor. Cumhuriyet döneminde yalı teklif ediyorlar. Çok yüksek miktarlarda maaş teklif ediyorlar. Yine kabul etmiyor. Kabul etmemesinin nedeni bir baskı altında olur da İslam hakikatlerini, iman hakikatlerini bizlere aktaramaz diye. Bak yine kendini düşünmüyor. Kendini düşünse onları kabul eder. Böylesine hizmet değil de çok daha belki düşük hizmetle hayatını bitirebilir. Ama Bediüzzaman Hazretleri'nin gözü her zaman yukarıda. Bediüzzaman Hazretleri'nin amacı milyonlarca Müslüman kardeşinin imanını kurtarmak ve bunun için çabaladı yıllarca. Aslında benim bunları söylememe, anlatmama gerek bile yok. Bediüzzaman Hazretleri bunları kendi söylüyor. Eşref Edip namında bir gazeteci Üstad Hazretleri'ne sorular soruyor ve o soruların cevabında bakın Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Bana sen şuna buna ne için sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Beni nefsini kurtarmayı düşünen hotkan bir adam mı zannediyorlar? Ben cemiyetin imanını kurtarmak yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. 80 küsür senelik bütün hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. Divan-ı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım. Memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan 1000 defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim intihardan beni men etmeseydi belki bugün Said topraklar altında çürümüş gitmişti. İşte benim bütün hayatım böyle zahmet ve meşakkatle, felaket ve musibetle geçti. Cemiyetin imanı, saadet ve selameti yolunda nefsimi, dünyamı feda ettim. Helal olsun. Onlara beddua bile etmiyorum. O işkence edenlere, sırf İslam'ı anlattı diye işkence edenlere beddua bile etmiyorum. Çünkü bu sayede Risale-i Nur hiç olmazsa birkaç yüz bin yahut birkaç milyon kişinin adedini de bilmiyorum, öyle diyorlar. Afyon savcısı 500 bin demişti, belki daha ziyade. İmanını kurtarmaya vesile oldu. Ölmekle yalnız kendimi kurtaracaktım fakat hayatta kalıp da zahmet ve meşakkatlere tahammül ile bu kadar imanın kurtulmasına hizmet ettim. Allah'a bin kere hamdolsun. Sonra ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var ne cehennem korkusu. Cemiyetin 25 milyon Türk cemiyetinin imanı namına bir Said değil bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimizin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. İşte böyle bir zattan bahsediyoruz. Bizlerin imanı kurtarmak için kendini ateşe atan, dünyasını ve ahiretini feda eden bir zattan bahsediyoruz. İşte Risale-i Nur böyle bir eser. Müdakkik bir şekilde okuyan her insanın hayatını değiştirmeye vesile olan bir eser. İmana ait tüm soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir eser. Bakın burası bir gençlik medresesi. Pandemiden dolayı kapalı ama bazen bir iki tane de olsa kalabalık olmayacak şekilde İnançsız kişileri medreseye davet ediyoruz. Daha doğrusu onlar gelmek istiyor. Geldiklerinde akıllarında 20, 30, 50 tane soru var. Sormuş olduğu tüm soruların cevaplarını Risale-i Nur eserlerinden cevap veriyoruz. Bediüzzaman Hazretleri Allah'ın izni ve yardımıyla öyle bir kitabın müellifi ki 100 sene önce yazmış olmasına rağmen şu an hala en muannit dinsizlerin bile sormuş olduğu soruların cevaplarını Risale-i Nur'dan biz bulabiliyoruz ve verebiliyoruz. Allah iman konusunda bir sorunuz varsa 23. Lema Tabiat Risalesi ki Üstad Hazretleri o Risale'nin başında dinsizliği dirilmeyecek surette çürütmüştür, bitirmiştir diyor ve gerçekten öyle. Hangi ateisti okusak veya kafası karışık veya Allah'a iman etmek isteyen, daha da fazla inanmak isteyen bir Müslüman okusak imanın inkişaf etmesine vesile olan bir eser. 23. lema okuyabilirsiniz. 22. söz 12 bürhanla muazzam bir şekilde Allah'ın ispatı var. 33. söz 33 ispatla Allah'ın muazzam bir şekilde ispatı var. Peygambere iman için 19. söz ve 19. mektubu okumanız ve okutmanız yeterli. Kur'an'a iman 25. söz. Yüzlerce farklı ispatla Kur'an'ın kelamullah olduğunun ispatını yapıyor Üstad Hazretleri. Ahirete iman 10. söz. Din düşmanı Abdullah Cevdet namındaki bir adam 10. sözü okuduğunda bu eseri hemen kaldırmamız lazım. Okurken resmen ahiretin sokaklarında gezdim diyor. Bunu diyen bir dinsiz. Dinsiz oluşuyla kalmıyor. Bir de İslam'ı bitirmek için çok ciddi çabaları var. İşte ahirete imanın anlatıldığı 10. söz böylesine bir eser. Meleklere iman için 29. sözü okuyabilirsiniz. Kadere iman için 26. sözü okuyabilirsiniz. Taftazani Hazretleri kader meselesini 40-50 sayfada avama yani alimlere anlatırken 26. sözde kader gibi zor görünen bir mesele 5-6 sayfada çocukların bile anlayacağı tarzda yazılmıştır. Hem avam anlıyor hem çocuklar anlıyor. Dolayısıyla imana ait meseleleri Risale-i Nur eserinde bulabilirsiniz. Bu dediğimiz yerleri açıp okumanız zaten sizin için yeterli olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.